Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte masal şatosuna gidiyoruz. Nasıl hissediyorsunuz?
Harika, mutluyum.
Neden?
Neden mi? Masal şatosuna gidiyorum o yüzden.
Babası?
Ben de bak geldik bile. Gördün mü?
Abla gel. Nasıl hissediyorsunuz masal şatosuna geldiğinizde?
Çok güzel hissediyorum, bana ver.
Tamam. Şimdi evet, masal şatosuna herkes var. Piknik yapmamı.
Anne bak.
Buna bakın. Oo. Evet geliyoruz. Buna. Çok güzel. No no no.
No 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 no.
No.
Al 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 al.
No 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 no.
Al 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 al.
Ne var burada? <laughs> Simitçi de varmış.
Ablana ver. Ablana çeksin bir ara.
O videoyu tamamen aç, bana ver.
Şurada dondurma satıyor.
Havalı aileler derereren.
Burayı gezmiştim.
Gülümse. <laughs> Tamam.
Çimenler.